Arkadaşlarım günaydın. Biz kalktık. İçerileri topladım. Gel pis, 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 pis. Bizim burada bir minik kızımız var ama minik kız yok şu an. Bu hani ağzı hasta olan kedi vardı ya arkadaşlar. Pis, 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 pis. Aa bu da. Kızım. Kaçma gel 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 kaçma gel kızım gel kızım. Gel kızım gel kızım gel. Bu çok ürkük oldu ya. Bu niye böyle oldu? Gel kızım gel. Şöyle koyayım. Tripod yok arkadaşlar ya. Gel çık şuradan. Gel kızım. Tamam dur ben vereceğim. Tamam kızım. Dur bir sakin ol. Vereceğim. Gel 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 korkma. Tıslama. Pis kız. Bir de tıslıyor pis kız. Tabaklarını da indiriyorum. Çok acıktım. Burada şey yok ya. Şöyle Şakir. Tamam kızım. Veriyorum. Tamam. Gel kızım, gel kızım, gel. Gelin, gelin, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Tamam bıraktım, gel ya sen gel. Niye aldın? Niyazi gel oğlum. Gel. Gel oğlum gel. Niyazi gel. Gel Niyazi gel gel gel. Gel. Gel Niyazi. Gel Niyazi gel gel. Gel Niyazi. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel oğlum. Gel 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 korkma gel gel. Korkma oğlum. Bir seveyim azıcık seveyim gel. Evet. Verdik kediciğimize. Yesin afiyetle. Buraya da koydum. Şu an bir tane kedimiz var. O yüzden az koydum. Burada da benim canavarım var. Bakın. Annem. Şakir. Aslanım benim. O da çıkmak istiyormuş dışarıya da. Çıkamazsın oğlum şu an sen. Nereye çıkıyorsun? Hareketlere bakın. Allah. Şakir. Kuyruğun kalacak. Hadi geç ya Niyazi. Bunun adı Niyazi canlar. Niyazi Niyazi diye kime diyorsun hasret dersen.
Şunları çöpe atalım. Bunlar eski mama kapları. Aslanım. Aşkım oğlum. Tamam, sakin ol. Evet, iki oldular canlar. Şşt, kavga yok. Kavga yok. Gel ben size vereyim biraz daha. Niyazi kaçarsan yiyemezsin. Doğanın kanunu. Bak orada kız nasıl yiyor valla. Evet. Şöyle. Şöyle sularını yenileyelim onların. Şunu şöyle kapatalım. Bu kız yesin rahat rahat. Şöyle ben bunların sularını da yeniliyorum canlar. Niyazi çık oradan. Çık. Şöyle. Çileklere koyalım. Muz koyalım onlara. Güzelce. Taze tazesine. Tamam. Şunu yiyelim. O orada yiyor. Niyazi dolanma, yemeğini ye. Niyazi, ah Niyazi, ah. Senin kadar salak bir kedi görmedim Niyazi. Evet, fındık yedi. Biz bunu gene şeylere döküyoruz. Çiçeklere döküyoruz. Hani zannetmeyin yani ellerini yıkıyorlar falan diye. Öyle bir şey yok. Buradan alıp alıp oraya döküyoruz. Burada da zaten ellerimizi falan yıkıyoruz. Bu su öyle doluyor yani. Bu bidon öyle doluyor pardon. Ay. Gel kızım su iç. Bu da dişi. Şöyle sularını da koyalım. Evet. Güzel. Bizim fındık çekilmiş galiba. Yok. Yemiş. Yesinler ya. Yiyeceğim biraz daha kızım. He? Yiyecek mi? Başka kedi yok ya. Şöyle. Sizi nereye koysam ya?
Çıp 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 çıp. Bakalım şöyle. Hı. Koyalım. Gel gel. Gel sen. Gel gel gel. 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 Fındık gel. Gel fındık gel. Hadi ye fındık. Ye ye. Afiyet olsun. Yedin mi? Fıstık. Korkma korkma. İç, yeni koydum suyunu. İç. Ya çok böyle şeyler ya. Hasta gibiler. Bakın fındık da orada. Ya zamanında korkmuyordu ama şimdi çok ürkek bir hayvan oldu. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Ne oğlum? Aslan oğlum benim burada. Tamam geliyorum oğlum, geliyorum. Hani ya sen de burada otur bekle. Gelir diyemem ha, gelir. Ne salak hayvanlar var ya. Evet. Şöyle yemek yaptım. Musakka diyorlar sanırım. Kıymalı patlıcan işte. Ondan yaptım. Yanına da pilav yapıyorum. Şöyle bir kamerayı açmak istedim. Ne yapıyorsunuz? Pilav yapayım dedim yanına. Yani pek beceremiyorum ama tutunca da güzel oluyor. <laughs> Margarinim azdı. Margarin az oldu maalesef, bitti. Biliyorsunuz biz margarin kullanıyoruz. Tereyağı kullanmıyoruz. Zeytinyağı da o şekilde. Ben yemiyorum. Yemediğim için de yapmıyorum. <laughs> Şöyle. Pilavın olmazsa olmazı yağdır canlar. Yağını bol koyacaksın ki kuru olmaz. Bir de su dengesini ayarladığımda bitti gitti bu iş. Ben arpa şehriyeyle yapacağım. Şöyle güzelce. 2 bardak pilav. 2 bardaktan koyacağım pirinci. 4 bardak su ekleyeceğim. Hatta 4,5 falan. Şöyle bol bol. Margarinim az olduğu için sıvı yağına şu an yöneldim. Şöyle ölçü yok canlarım. Arpa şehriyesi de atıyorum işte avuç. Böyle. 2,5 tutuyorum böyle. Verecek şekilde. İnşallah güzel olur. Bir de pirinci su koyduğumuz zaman çok fazla ocağın altı yanmayacak. Yani hemen pişerse maalesef pirinçler diri kalıyor. Böyle yavaş yavaş pişmesi lazım. Ben pirinci koyayım geleyim. Pirincini koydum. Karıştırdım. Ben 3 kere yıkıyorum canlarım. Pirinçlerin nişastası gidene kadar. Burada da suyumu koydum. Birazcık kaynasın. Sıcak su koyalım. Şöyle suyumuz kaynarken biz de birazcık kavuralım. Böyle sürekli karıştıralım ki tutmasın. Pilavımın suyunu da verdim. 2 bardak pirince neredeyse 5'e yakın su koydum ben. Zaten olunca da size gösteririm kıvamını. Tuzunu da koydum. Şimdi pişmeye. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Arkadaşlarım merhaba. Kargolarım geldi. Beraber açmak istedim. Şöyle birincisiyle başlayalım. Daha gelecek olanlar var ama onlar gelmedi bugün. Hafta sonu. Şu lazım olur mu acaba? Olmaz herhalde ya. Bakalım.
Bakalım. <laughs> Şöyle hediye gelmiş biraz. Benim anahtarlığım yok. Bir anahtarlık almak istedim. Hep gardırobun, pardon, portmanto mu diyorlar. Onun içine asmak zorunda kalıyorduk. Şöyle bir şey aldım. Böyle. Bakın çok tatlı değil mi? Bakın şöyle home yazıyor. Arkasında da böyle çift taraflı bant var. Burayı böyle kaldırıp yapıştırabiliyoruz. Şu şekilde olacak. Ama istersen dübelle vida da koymuşlar. Duvara da hani monteleyebilirsiniz. Daha sağlam olmasını isterseniz ama yani anahtarlık takılacak. Ne kadar ağır olabilir ki? Ben herhalde böyle yapışkanlı olarak kullanırım. Şöyle tekrar göstereyim. Çok güzel. Home yazıyor. Bunu bitirdik. Arkadaşlar biz yeni ev aldığımız için daha bir şey alamadım. Ondan sonra aşkım bakın görüyor musunuz oradan? Hatta durun göstereyim size. Bakın. O Şakir. Benim canım oğlum. Tablo almak istedim. Çünkü evin duvarları çok boş duruyor. Normalde ben aslında hiç böyle sevmezdim tabloları vesairedir ama baktım ki duvarlar o kadar boş ki. Dedim al ve hasret olacak diye. Böyle açana kadar. Böyle. Allah Şakir. Ta gözüküyordur inşallah. Şöyle. Aa, bakın tam ucunluk oldu. Dıdıdın dıdıdın, acaba ne çıkacak? Şimdi şöyle çevirelim. Hadi ilk siz görün. Ters mi düz mü? Aa, burada da bir şey yokmuş, pardon. <laughs> Arkadaşlar. Ha, şöyle. Arkadaşlar bunu ben şeye aldım. Mutfağımıza aldım. Bakın nasıl. Ben bunları eşime astırınca size de gösteririm. Tabii şu an böyle tek tek pek belli olmuyor ama bunlar bir aradayken daha güzel duracaklar. Evet, güzel, istediğim gibi gelmiş. Şöyle.
Bir yandan da çerçevelerine bakıyorum da. Tabii bunlar bir tur silinmesi lazım. Biraz tozlu bunlar. Ben bunları şöyle bir silerim üstünden. Bunlar da böyle. Bu neymiş? Bunlar da bir şey vallahi ben anlamıyorum ama böyle askı gibi bir şeyler var burada. Bunları eşim bey yapar. Bunu da kaldıralım. Bunlar dediğim gibi mutfak tablolarıydı. Şöyle atalım. Evet, bu da hole. Benim holüm 7,5 metre, çok uzun olduğu için duvar da çok dediğim gibi boş duruyor. Aslında benim bütün odalarımın duvarları boş. Şimdi bu birazcık büyük aldım. Orta boy aldım. Bismillah. Evet, güzel. Başka yok. Gerçekten güzel, korunaklı gelmiş. Baksanıza canlarım. Güzel gelmiş. Şöyle attım. Bunu biraz İslami aldım canlar. Çünkü benim evimin hiçbir yerinde böyle şeyler yoktu. Şöyle açayım güzelce. Yırtmadan. Ben çok beğendim bunu alırken. Tabii herkesin zevki farklıdır ama ben bunu beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Böyle açalım açalım. Şöyle. Birincisi şu şekilde. Muhammed yazıyor. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben bunu Instagram'dan zaten paylaşırım. Şöyle şu şekil. Muhammed yazıyor canlarım burada. Birincisi bu. Evet. Bir tanesi böyle. Allah. Şöyle. Ben bunları birazdan göstereceğim size. Burada da Ayetel Kürsümüz var. Ben şimdi size sıralanışını da göstereceğim. Şöyle. Bana verir misin onları? Şöyle. Tabii ki de Allah ende olsun. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım.
Canlar, sıranın bu şekilde olacak. Duvarda da böyle. Ben çok beğendim. Benim evimin rengine de zaten uyuyor. Böyle yakından sizler de bakın. Beğendiniz mi? Hem sade bir şey istedim. Hem böyle İslami olsun istedim. Allah'ım korusun evimizi. Bu şekilde. Benim kargolarım bitti. Evi de dağıttık. <laughs> Bakın. Böyle. Şimdilik bu kadar canlar. Görüşürüz.